Buyurun, yenisi geliyor efendim. Şekeri çaya haricen katmak.
Kıtlamak.
Bana sormayın.
Kıtlamak.
Yapıştırın gitsin. Ama işte bu biraz zorca. Şimdi 9 harfli bir kelime. Batı kökenli bir kelime. Tıp. Oradan yaklaştık biz hadiseye. Ama bu kelimenin kökü halihazırda gündelik konuşmada da kullanılıyor. İlla ki tıp terimi olarak değil yani. Gündelik konuşmada da kullanılıyor.
Anladım.
Önce soruyu sorayım. Gerekirse ondan bahsederiz. Şimdi kafanızı karıştırmayayım. Belki de yine hiç harf almadan bileceksiniz.
Bakalım.
Deri ve mukozada tahriş edici etken nedeniyle oluşan durum.
Aa, egzama gibi
Şimdi batı kökenli bir kelime demiştim.
olur.
Egzama belli bir rahatsızlığın adı. Mesela egzama nedeniyle orada da bir nokta nokta oluşabilir.
Evet, evet. Döküntü, o da batı kökenli, Türkçe değil batı kökenli, evet.
Türkçe değil.
Biraz daha düşüneyim, sürem var şu an.
Bu kelimenin kökü gündelik konuşmada da rahatsız etmek anlamında kullanılıyor mesela.
Rahatsız etmek.
Rahatsızlık vermek, rahatsız etmek. O beni rahatsız ediyor. Bu adamın tavırları beni nokta nokta ediyor, rahatsız ediyor.
İrritas, bir harf alayım ben.
Alalım mı bir harf? Aldık bir harf, rahatlayalım diye.
Hı.
Sonu geleydi yahu. Tüh. Ama doğru yoldasınız Canan Hanım.
Bir harf daha alayım ben.
Bir tane daha mı?
Alayım.
Peki. Artık bulursunuz yahu. Şöyle bir kendinize güvenmeniz lazım bir tek. Korkmayın yanlış söylerim diye. Hiçbirimiz 6 sene tıp okumadık yani.
Sonu tasyon diye bitiyor.
Karıştırabiliriz. Başını biliyorsunuz.
İritasyon? İritasyon. Aa,
İrritasyon 700 puan değerinde.
boşuna almışım harfi.
Evet.
Neyse.
Güvenemediniz kendinize. Ondan dolayı oldu ne olduysa.
Evet, bir şey yapalım. Evet.
Buyurun, yenisi geliyor. Yenisiyle değiştirmek.
Takas etmek değil. Hayır.
Yenisiyle değiştirmek.
Yenisiyle değiştirmek. Bir çağrışım yapmadı şu anda bana ama.
Tek kelime bu. Mekmak diye bitiyor elbette ki.
Hı hı.
Yani bir şey var fakat o biraz eskimiş. Onu kaldırıyorum. Yenisini koyuyorum. Yani o şeyi ne yapıyorum?
Yenilemek var.
Yenilemekten çok. Mesela içecek bir şeyden bahsedelim.
Tazelemek.
Nedir Canan Hanım?
Tazelemek.
Tazelemektir. Tek korktuğum şey 20 saniye kalmış olması.
Evet.
Ama iki tanecik de soruya cevap vereceksiniz. İlk 10 harfli cevabınız ister istemez biraz metafor barındıran bir deyimdir efendim. İkincisi çok daha kolaydır. İkincisinde hiç harf almayacaksınız. Bir saniye bile süre harcamayacaksınız. İsterseniz buraya biraz yaslanabilirsiniz. Hadi bakalım. İki kelime şöyle sorulmuş. Gücü kuvveti kesilmek, devam edemez hale gelmek anlamında bir deyim, bir tabir.
Bir harf alayım ben.
Aldık bir harf. Çok güzel yerden, kritik bir yerden geldi.
Bir tane daha alayım, durduracağım.
Bir tane daha aldık. Tüh.
Gücü kuvveti kesilmek, devam ediyoruz, ayrılmak, gitmek.
O ikinci harfi keşke.
Şu bitmek,
Neyi bitmek?
pili bitmek.
Pili bitmek. Canan Hanım'a bakın. Bu sorudan zerre kadar korkmuyorum. Gelsin. Davetsiz kemirgene ikram kisvesi altında ölüm sunan yaylı mekanizma.
Fare tuzağı mı?
Durdurun.
Fare tuzağı.
Kesinlikle değil.
Aa.
Kemirgeni buldunuz ama ona tuzak denmez.
Fare kapanı denir o zaman.
Fare kapanı. 9300 puan. Üzerine 2 saniye. İster kazanın ister kaybedin efendim. Çok güzel yarıştınız. Hak ettiğinizi aldınız. Şimdi biraz daha zorlanacak Murat Bey. <laughs> Ve ardından da Ezgi Hanım. Ama neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Öncesinde alkışını verin.
Teşekkür ederim.